Tansiyonu çıkan olursa Ahmet Bey. Tamam tamam. Merhaba, iyiyim, sizi sormalı.
Değerli misafirlerimiz, Giresun Belediye Başkanımız Kerim Aksu teşrif ettiler.
Yine bir simit var. Yine simit var. Peynir var. Simitle peynir var başkanım. Merhaba.
Muhtar Başkan'ın yanında.
Sağ olun.
Çıptan başladı.
Tamam.
Böyle onu
Yetişti. Yetişti. Sağ ol abi.
Değerli misafirlerimiz, iç tarafta bulunan bölümlerde de oturabilirsiniz. Şu anda müsait görünüyor.
Belediye Başkanım, Sayın Başkan Yardımcılarım, Sayın Müdürlerim, Sayın değerli mahalle muhtarlarım, sayın misafirler ve mahallemin değerli sakinleri. Öncelikle bizleri burada yalnız bırakmadınız. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada toplanmamızın sebebi yaklaşık altı yedi aydır mahallemizde yirmi altı evlerde güzel bir çalışma olmuştur. Tabii ki bu çalışmada belediye başkanımıza ve yağmur, yağış, kar, kış demeden burada e, işçi arkadaşlarımıza, özellikle işçi arkadaşlarımıza çok büyük teşekkür ediyorum ve büyük bir alkış istiyorum. Mikrofonu Sayın Başkanıma veriyorum.
Evet, sayın muhtarım, değerli muhtar arkadaşlarımız, değerli mesai arkadaşlarım, meclis üyelerim ve çok değerli yirmi altı evler halkı, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi yirmi altı evler Giresun'da şöyle denir. Neredensiniz? yirmi altı evlerden, Çıtlakkale'den denmez. Yani hep yirmi altı evler gerçekten özel bir yer. Çünkü ben de bu mahallede teyzem oturduğu için yaklaşık kırk yılını bilirim. Aşağıda bakkalın üstünde otururdu, hala burada oturuyorlar. yirmi altı evler bildiğim bir mahalle. Henüz Hacı Siyam'ın büyük bölümü yokken yirmi altı evler yine güzel bir mahalleydi eskiden. O e, Sazbey dediğimiz bölgede sazlıklar varken bile, evler yokken yirmi altı evler vardı. Ama gördük ki doğalgaz sistemleri geldi. Ondan sonra yollarımızda ciddi bir bozukluk oluştu. Biz de girmişken tamamına hem altyapısını hem üst yapısını yapalım diye arkadaşlarımızla görüştük ve burayı yapmaya başladık. Kış olayı olduğu için biraz uzun sürmüş olabilir. Önce mahalle halkından özür dileriz. Ya biraz geciktiği için o da hava şartları. Çünkü ancak yaz sezonunda asfalt sezonumuzdur. Daha çok üst yapıya yöneliriz ama kışın parke çok daha rahat yapılabiliyor. Altyapı daha rahat yapılabiliyor. Onun için biraz uzamış olabilir. Tekrar özür diliyorum hepinizden geciktiği için. Bunun dışında burada yapılan işi size anlatmak istiyorum. Çok basit gibi gözükebilir. Ama rakamları size vereceğim şimdi. Ee, sadece parke on dört bin metrekare. Yani on dört dönüm parke yapıldı burada. Yaklaşık beş yüz dört bin parke. Yani bir, bir milyonun yarısı parke sayısı. Bordür olarak da üç bin iki yüz elli metre bordürümüz var. Oluk olarak da üç bin iki yüz elli yine yağmur oluklarımız yapıldı. Toplam maliyeti üst yapının üç milyon iki yüz elli bin lira. Altyapının ise ki şu anda hem yağmur suyu, hatırlayın o dik yoldan en ufak yağmurda bakkalın oraya sel akardı. Şu anda bilmiyorum yağmurda yağdı bu ara, bir şey yok. Ee, yağmur olayını da yer altına aldık. Artık üst yapımız da bozulmayacak. Arkamızdaki parkı da bir tadilat yaptık. Orada yine aynı şekilde düzenlendi. Altyapıyla ilgili harcanan rakamsa bir milyon yedi yüz elli. Yani toplamda bu mahalleye yapılan yatırım tam beş milyon. Eski parayla beş trilyon. Bu Keşap durağına eşdeğer bir e, rakamdır. Mahallemize hayırlı olsun. Biz mahalle ayırmıyoruz. Hangi mahalle ise orada çalışmaya devam ediyoruz sorun varsa. Bu Küçükköy'den, Aydınlar'dan, Çaykara'dan tutun Erikliman'a kadar aynıdır bizim için. Kayadibine kadar aynıdır. Her mahallede çalışmamız devam ediyor. Ama oradaki koşulların da oluşması lazım. Tabii ki yirmi altı evlerde tüm altyapı sıkıntısı bitince üst yapının da bitmesi gerekir. Bizden sonra da bir yirmi otuz yıl buraya kimsenin gelmesine gerek yok artık. Güle güle oturun, sağlıkla oturun, neşeyle oturun, mutlulukla oturun. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Bu arada çöp konteynerleri de, konteynerleri de artık tenekede plastik gelmiştir herhalde mahallenize. Onlar da temiz, çevreci bir tertemiz duruyorlar. Onlar da güzel güzel kullanın. Bir ricam olacak sizden. Lütfen köz atmayın. Yani ateşle ilgili bir şey atmayın. O kovalar da sizin, yol da sizin. Yolunuza, izinize, ağacınıza, parkınıza sahip çıkın. Tek isteğim o sizden. Tekrar hayırlı olsun. Bu arada tabii aslında tüm, tümünü e, söyledim mesai arkadaşlarım diye. Burada emeği geçen Fen İşleri Müdürümüz ve Fen İşleri personelimize, Su Kanal Müdürümüz ve personeli arkadaşlarımız bugün tabii iş elbiseleriyle gelmişler. Çalıştılar, çalıştılar. Bugün biraz dolma falan yesinler burada. Hepsine çok teşekkür ederim. Gerçekten ve mahalle sakinleri de ben de şahit oldum. Çünkü çok geldim bu mahalleye. Mahalle sakinlerine de onlara çay yaptılar, kek yaptılar. Yani kendi evlatları gibi bakarak onlara yardım ettiler. Tekrar onlara da teşekkür ederim. Çalışma ekibimize de gerçekten güzel bir iş çıkarttılar. Onlara da tekrar şükranlarımı sunuyorum. Sorusu olan ya da bir şey sormak isteyen varsa e, mikrofonla. Evet. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Hem de buyurun, afiyet olsun. Yani kahvaltıyı erken yapanlar başlayabilir. Var mı? Buyurun. Mikrofonu açın.
Hoş geldiniz. Ee, mahallemiz çok güzel. Ee, yani hizmetler de çok güzel. İnşallah. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Cavit abi dolmaya sana yaptım. Dolmayı yiyebilirsin. Yok mu?
Hoş geldiniz diyoruz. Sevgili Şükrü ablamıza bu mahallede yapmış olduğumuz çalışma süresince bize yapmış olduğu yardımlardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Küçük bir hediyemiz var.
Sayın
Büyük isterlermiş. Şu evin girişi buradan mı? Küçük mü olmuş? He. Yerimiz o kadar, ne yapayım? E sen de küçük.
Herkese teşekkür ederim emeği için.
Ülkemiz acı içerisinde, kilise atılan bombalar, ülkemiz tehdit altında. Bunun dışında her gün şehitlerimiz var, milletimiz, önceki polisimiz, askerimiz. Büyük bir acı yaşıyoruz. Bu süreçte bizim festival gibi, eğlence gibi bir şey yapmamız çok doğru değil.
Şuradan gir.
Çocuklar babasızlık yapmıyor, yapamaz. Bu sene bütün iptal etmek durumunda kaldık. Diğer oyunları da halk oyunları ekibini daha önceden programladığımız için onları çağırmak zorundayız. Ama bunun dışında bütün müzik etkinlikleri iptal olacak. Aynı zamanda bu geleneği tabii sürdürmek lazım. Yani yaklaşık üç bin yıllık bir gelenek. Ee, inşallah yeni bir terör olayı olmayız, yeni bir şehit haberi olmayız. Biz de daha huzurla gireriz diye düşünüyorum. Umarım ülkemizde bu acılar bir daha yaşanmaz. Bununla ilgili e, tabii çatışma var Güneydoğu'da. Sadece Güneydoğu değil. Şimdi ülkemizin bir tane şehri bombalar altında. Bununla ilgili müdahale ne kadar yeterli? Bunu bilemiyoruz. Yani bir savaş nedir aslında? Yani ülke bombalanıyorsa savaş, bir savaş var. Ee, bununla ilgili gerekli tedbirler alınmalı. Artık DAEŞ'tir, P K K'dır, ne şeyse bu terör örgütlerinin üzerine daha fazla gidilmeli ve bunlar bertaraf edilmeli. Türkiye büyük bir ülke, güçlü bir ülke. Ee, bununla ilgili sadece Türkiye'nin değil, e, tüm müttefik NATO'nun dahil müdahale etmesi lazım.
Ben şunu da tabii, gerçi festivalden konuyu dağıttık ama şunu da söylemek istiyorum. NATO toprakları bugün Kilis'te bombalanıyor ve NATO'nun sesi çıkmıyor. Bu acı verici, ülkem adına acı verici. Çünkü NATO'nun anlaşmasında NATO ülkelerinin hangi herhangi biri bombalandığında müdahale hakkı doğar, müdahale etmelidir. NATO'nun anlaşması budur, gereği budur ama bugün maalesef Türkiye yalnızlaşmaya başlamıştır. Bu tabii dış politikadaki beceriksizliğimizin de açık göstergesidir açıkçası. Sıfır sorun diye gelenler, sorunsuz hiçbir sınır komşumuz kalmadı, hiç dostumuz kalmadı. Avrupa Birliği ile kavgalıyız, NATO ile kavgalıyız, komşularla kavgalıyız. Bu şekilde ülkenin e, refaha kavuşması, huzura kavuşması zor gözüküyor. Onun için tekrar politikalarının e, hükümetin gözden geçirmesi lazım ve yeniden bir e, politika oluşturup barışı sağlamalıyız, bir denge olmalıyız. Biz bölgenin en güçlü ülkesiyiz ama bugün e, büyük bir zafiyet yaşıyoruz diye düşünüyorum. Sağ olun.
Bu bebek ismi.
Ne güzel kokuyor.
Bir de anneyle babayla alalım.
Gelin bakın. Gelin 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 gelin.
Anneyle babayla alalım.
Şöyle sağlı sollu. Allah bağışlasın.